Derya nerede babalar? Ha?
Başkan oyalıyor başkanı. Geç.
Hadi hadi çabuk.
Samet! Yardım edin! Samet!
Başkanım buyurun.
Ulan Esteban nerede?
Hanımlarla gitti.
Ulan ilk günden aleme bıraktınız adamı. Sonu kötü olacak. Yürü.
Kuzen söylesene şunu kameraya söylesin.
Hands hands. Kapı kapı.
Kapı kapı aç kapı.
Kapı kapı aç kapı.
Kapı kapı aç kapı.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Merhaba abicim. Nasılsın, iyi misin?
Abi adamı gece hayatına alıştırmayın. Kurban olayım. Sonra oynamıyor maçta.
<laughs> Abi doğru diyor ya. Hadi götürün yatırın şunu be. <laughs> Gerçi Esteban bu ha. Her türlü oynar.
On senedir burada çalışıyorum. Ne topçular böyle harcandı biliyor musun?
Ziyan oldular değil mi? Ya abi be. Benim şu jipi görüyor musun? Ya onun amortisörlerde bir bozukluk var herhalde. Nasıl çalıştırıyorum böyle dız dubap dubap diye bir ses geliyor. Bir baksana bana, bir yardımcı olsana be.
Burayı bırakamam yalnız.
Bırakma be abi, ekmek parası hadince bırakılır mı? Memleket nere senin?
Balıkesir.
Oo Balıkesir Bandırma, ne yapıyorsun toprağım? Gelsene bir iki dakikanı alır ya. İki saniye gel. Gel. Gel şöyle bir hemen iki dakika otur. Gel hemen iki dakika ya. Gel, gideceğiz, geleceğiz, gel git yapacağız. Bak şimdi bak bak. Dız bak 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 bak. Bak sesi duyuyor musun? Bak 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 bak. Bak duyuyor musun? Sesi duyuyor musun?
Pek duyamadım ya.
Neyini duyamadın ya?
Çık mı çık aşkım.
Elinizi çabuk tutun oğlum. Bu adamın gözünün önünde. Esteban, Esteban.
Let's go to bedroom.
Şşt, oğlum no panik lan. Yavaş Esteban. Alo efendim abi.
Ferdi, şimdi bu herifin cüzdanını alalım.
Abi cüzdan bende. Lan var ya bir gram parası yok abi ha.
Boş ver parayı, kartlara bak. Şöyle afilli bir kredi kartı var mı?
Bakıyorum abi. Var var. Hem de platinyumundan abi.
Heh, resmini çek gönder bize.
Tamamdır.
Abi.
Ne oldu?
Kart numarası tamam ama güvenlikli çıktı. Şimdi bunun cep telefonuna mesaj gelecek.
E ne yapacağız?
Ben işlemi başlattıktan sonra yüz yirmi saniye içinde girmemiz lazım.
Ferdi, bak oğlum şimdi beni iyi dinle.
Ses geliyor mu ses ses?
Pek anlayamadım ya.
Abi ne yine anlayamadın ya. Bak senin olduğun yerde amortisörlerin oradan bak dinle. Dız dubap dubap dız dubap dubap diye ses geliyor, duydun mu?
Biraz daha yavaşlatsana.
Abi yavaşlayayım. Duydun mu?
Şşt! Çıkı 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 Esteban. Çıkı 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 çıkı. Uyudu bu, ne yapacağız?
Cep telefonu lazım bana.
Bir bakalım. Bakalım bakalım da nerede ki bunu? Estoş! Estoş! Senin telefon nerede bakayım? Ha?
İşte lan number lan number. Girls girls number. Senin ağzına şimdi bir tane çakacağım ha.
Şş, abi kim o gelen ya?
Kulüp başkanı mevzuyu anladı demek. Aha, sen Ferdi'yi ara. Tamam mı? Şifre işini hallet. Ben de başkanı oyalayacağım. Tamam mı? Hadi oğlum yaparsın sen. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Sen de kimsin ya?
Muhabirim ben başkanım. Magazinden tanırsınız beni.
Kapat şu, kapat ışıkları falan. Uf.
Ama Esteban'ı bekliyorum ben başkanım.
Gelmedi mi daha?
Yok başkanım. İki hatunla mekandan çıktı, istihbaratı aldık ama iki saattir bekliyorum, yok.
Alo. Ha, başkan geldi kapıya. Kandemir abi oyalıyor. Abi ben artık giriş yapıyorum. yüz yirmi saniyeniz var. Göndereceksiniz bana mesajı. Girdim.
yüz yirmi saniye mi? Tamam kapat.
Al işte bak. Numara yazıyor burada.
yüz yirmi saniyeden az vaktimiz kalmış.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bunun uyanacağı yok yani. Toparlanalım gidelim biz de.
Çalıyor.
Nereye çalıyor ya?
Ya nerede lan bunun telefonu?
Abi bir ses duyuyorum galiba.
Ses mi? Ne sesi?
Bir telefon çalıyor.
Benimki cebimde. Ana bu ne lan? Aa, bu bizim kuzenin numara. Alo.
Karlos. Oğlum ne işi var Esteban'ın telefonunda?
Ne bileyim düşürmüş arabada.
Tamam bak yanındakine çaktırmadan o telefona gelen şifre mesajını bir dakikanın içinde Bahadır'a götürmen lazım.
Sikinti yok, hallederiz.
Tamam. Ee, başkan buradaymış ha.
Ha anlaşıldı tamam.
Samet, şu güvenlikçiye sor bakayım. Esteban gelmiş mi?
Yok başkanım, yerinde değil güvenlik. Bence şimdi o kızlar da oteldedir başkanım.
Sen beni sen sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Tamam abi. İşlem tamam. Başkan kapıda. Hemen atlamanız lazım. Hemen. Hemen abi.
Tamamdır. Geliyoruz. Kızlar hadi çıkıyoruz.
Ya üstünü örtelim, üşüyecek.
Ha, istiyorsan işletelim yerine falan yatıralım ha. Kızım hadi yürü ya. Oradan değil, oradan değil. Başkan gelmiş, kapıdaymış. Arkadan çıkacağız.
Al bu da bende kalmasın elimde. Bir de Mehmet abi ha bak geliyoruz. Şunu da gözünü seveyim ya. Lütfen dedim aramızda lafı olmaz. Lütfen. Can!
Esteban mı geldi? Esteban mı geldi?
Ya ne Esteban'ı? Cihangir'e gidiyoruz. Ünlülerin özel hayatına müdahale edeceğiz hadi.
Başkanım bana müsaade. Bence siz de beklemeyin. O şimdi uçuyordur otelde. Samet ara bakayım şu Esteban neredeymiş ya?
Telefon.
Evet, jip de tamam. Servo plakayı değiştiriyor.
Kameradan da kurtulduk.
yüz bin lira hesabımıza geçti.
Geçmiş olsun. Millet harikaydınız. Derya tebrik ederim.
Aramıza hoş geldin yavru.
Evet evet, fena değildin kaküllü.
Perfect.
Bakalım daha göreceğiz.
Ya şaka gibi inanamıyorum. Çok heyecan vericiydi. Teşekkür ederim herkese.
Derya baban şu halimizi görse ne yapardım bilmiyorum.
Abi her şey onu kurtarmak için. Bence bizi anlayacaktır.
Vay be. Şimdi şaka maka parayı vurduk ha. sekiz bin dört yüz otuz bir, sekiz bin dört yüz otuz iki, sekiz bin dört yüz otuz beş, sekiz bin dört yüz otuz altı, sekiz bin...
Keklik idim vurdular.
Ray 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 ray.
Kanadımı kırdılar.
Ray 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 ray.
Daha ben ne idim ki annemden ayırdılar. Gel gel yanıma keklik, canıma keklik.
Bastın
Al kınalı parmakları,
bastın yanıma keklik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?